Nereye geldik?
Schloss Neuschwanstein'a geldik. İsmi bile zor.
İsmi biraz zor.
<laughs>
Yani
Ee, yani ya Avusturya herhalde on beş kilometre kaldı. Öyle bir şey oldu. Bayağı bir sınırdayız yani. Ee, bir köşke geldik. Oraya çıkacağız şimdi at arabasında hem de. <laughs> Bakalım bir tane bulabilirsek. Olmasa yürüyerek çıkmamız lazım. Çok güzel bir köşk yani.
büyük.
Bayağı büyük. Orada hikayesi yazıyor.
Hı hı.
Az sonra girişte yazıyordur. Az sonra okuruz onu. Hem de çekebiliriz onu. Orada her şey yazıyordur. Ruslara benziyorum böyle de. <laughs> Ama acayip soğuk yani.
Tam elli kilometre geldik.
Aynen.
Bizim orada
Bizde kar yağmıyor. Burada
her taraf buz.
her taraf kar, buz ve bizim oradan daha soğuk. Ve otel dolu. Baksana. Tam turistlik yer ya. Aa ne güzel.
Bunlar meşhur burada.
He.
Buranın inekleri.
<laughs>
<laughs>
Postkartları.
Ha, bak, şey var.
Aynen. Şöyle bir tane alalım mı sana Emrah?
Tamam mı?
<laughs> Şöyle şöyle. Veya da şöyle bak. Bunlar pahalıdır ama ha. Ya otuz beş euro. Hallöchen.
Hallo.
Wir wollten hoch.
Ja, heute nicht mehr bei mir.
Echt, oder?
Nein?
Kommt da noch eine Kutsche?
Ja, eine kommt noch runter, das kann sein, dass der noch fährt, aber ich mach Feierabend. Das ist die Pferde haben genug gearbeitet bei mir.
Ah, okay. Nee, ah, kein Problem.
Und wir fahren normalerweise los, wenn die Kutsche voll ist.
Wenn die was?
Wenn die Kutsche voll ist.
Ach so. Okay, wann würde denn der andere kommen ungefähr? Müssen.
Fünf Minuten, schätze ich.
Ah ja, okay, dann wart's mal. Danke Ihnen.
Bitte schön.
Adam çıkmıyor diyor. Benim atlarım yoruldu diyor. Onlar sabahtan beri çıkıp iniyor.
Hör auf jetzt!
Ya ben de gördüm ben.
Oha ne kadar büyük at lan. Acayip büyük değil mi?
Bak ne güzel. Bizim Türkiye'de olsa hemen sorun yok ya. Gel at hepsini yukarı. <laughs> Adam diyor atlar yoruldu.
Yok dedi. Ben e, çıkartmam onları, çok yoruldular dedi. Sabahtan beri çıkıp iniyorlar diyor. Atın arkasına duman çıkıyor baksana. Aa, bunlar sevişiyor mu? <laughs> Hani birbirlerini.
Bunlar sevgili.
Hani işte onu demek istedim. <laughs> Baksana birbirlerini öpüyorlar.
Aşk Aşk
He? Aşk yaşıyorlar. <laughs> Beş dakika sonra bir tane gelecek dedi. Ona bir sorun dedi. O çıkarsa ona sorun dedi. O çıkar mı bilmiyorum dedi. O çıkarsa o çıkartsın sizi. Beş dakika bekleyin dedi. Dedim okey. Beş dakika bekleriz. Olmazsa yürüyeceğiz yani. Ne kadar büyük ya atlar. Hala daha şey yapıyorum ha. Şu, şu soldaki var ya, o rahat durmuyor. Bak sağ tarafındakini bırakmıyor bak. <laughs> Bunlar daha mı büyük?
<laughs> Daha büyük herhalde.
Ist los? Okay, thank you.
Gel kenara şart.
Sit up, please.
Darf ich hier?
Ja, klar.
Das ist die letzte Fahrt bei dir, oder?
Letzte Fall.
Ah, okay. Allah'tan son defa çıkıyorum diyor.
Ha ne güzel.
Değil mi? Dedim hemen öne oturabilir miyiz?
Vergessen haben.
Çok büyükler ya.
Acayip, ben böyle büyük at yani bayağıdır gördüm de ama yani ha üstlerini örtüyor.
Aber klar.
Aa.
Hı, so süß.
So süß. Ne kadar geniş değil mi?
Çok iyi.
Hallo, Lady.
Diyor bunlar da çimen yeme, in- yedi mi e, şey oluyorlar, ishal oluyorlarmış. Adam diyor.
Sen mi?
Aha. Ondan onlara çayır veriyorlarmış. Çimen dokunuyormuş onlara bak görüyor musun?
Kleine Gras, Steine vielleicht auch. Muss man ein bisschen vorsichtig sein. Ja klar. Bei minus fünfzig Grad jeden Tag genieße ich total.
<laughs> Diyor ki kız senin hoşuna gitmiyor mu kışın çıkıp inmeye buraya? Evet elli derecede çok hoşuma gidiyor. <laughs> Sıfırın altı elli derecede diyor.
Almanya'yı da fethettik.